Mersin'de birinci yapan, ben Mersinlerin, ülkemin hizmetkarıyım diyen Mersin'in zaferi, Mersin'in zaferi, Mersin'in zaferi, daima millet, daima hizmet diyen eski Ekonomi Bakanımız Sayın Zafer Çağlayan.
Gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Değerli hemşehrilerim, değerli kardeşlerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz hepiniz. Biraz birbirimizi özlemişiz gibi gözüküyor. Allah razı olsun. Ben de sizleri çok özledim. Allah razı olsun. Sağ olun, sağ olun. İnşallah Mersin'in zaferini 30 Mart'ta hep birlikte başta Yenişehir olmak üzere yazmaya hazırız, değil mi? Evet Allah. Öncelikle sizleri sevgiyle saygıyla kutluyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. 30 Mart seçimlerinin ülkemize, milletimize, Mersin'imize, Yenişehir'imize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Rabbim bizleri utandırmasın.
Amin.
Çıkmış olduğumuz yolda, yolculukta Allah'ım inşallah bizleri, ülkemizi, herkesi korusun.
Amin.
Rabbim birlik beraberliğimizi bozmak isteyenlere fırsat vermesin inşallah. Değerli kardeşlerim, yeni bir Türkiye için, yeni bir medeniyet yolculuğu için işte 30 Mart seçimlerinde tekrar ülkenin her tarafını başta Sayın Başbakanımız olmak üzere tüm arkadaşlarımız hepimiz adım adım geziyoruz. Mersin'imizi karış karış geziyoruz. Mersin'de ayak bırakılmadık, hiçbir yer bırakmıyoruz. Başta Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız, benim eski bakan yardımcım Mustafa Sever olmak üzere 13 İlçe belediye başkanımız, Yenişehir Belediye Başkanı adayımız ve merkez ilçeler içinde tek kadın adayımız Gönül Dilmenli olmak üzere bütün başkan adaylarımız, bütün teşkilatlarımız evvelallah gece gündüz durmaksızın koşturuyoruz. Gittiğimiz her yerde, bugün burada olduğu gibi vatandaşlarımızın, Mersin hemşerilerimizin yoğun ilgisiyle, yoğun alakasıyla karşılaşıyoruz. Allah sizleri eksik etmesin inşallah. Mersin'e sağ olun, sağ olun. Allah'a emanet olun. Öncelikle hemen şunu ifade edeyim. Üzerimde kalmasın. Posteri de tekrar Sayın Başbakanımızın görünce aklıma geldi. Sayın Başbakanımız size selam, sevgi ve saygılarını getirdi. Onu iletmek istiyorum. Kendileri bugün Eskişehir'e geçiyorlar. Eskişehir'de bugüne kadar yapılan mitinglerin aynısından daha iyi bir şekilde inşallah miting gerçekleştirecek. Şunu size söyleyeyim. Bu yapılanlar AK Parti'yi küçültmedi. Bu yapılan haksızlıklar Tayyip Erdoğan'ı küçültmedi. Bu yapılan haksızlıklar kardeşiniz, hemşeriniz, canınız, ciğeriniz Zafer Çağlayan'ı küçültmedi. Evelallah millet arkamızda, milletimizin destekleyerek kalkıyor. Milletimizin desteğini her fırsatta görüyoruz. Ve bakın Mersin'e geldiğimde size 2011'de söylemiştim. Demiştim ki ben en yeni Mersinliyim. Evet ama Mersin hizmetinde olmaktan gurur duyacağım demiştim. Mersin'e hizmet etmekten şeref duyacağım demiştim. Aynen Başbakanımızın dediği gibi biz millete hükmetmeye değil, sizlere, aziz milletimize hizmetkar olmaya geldik demiştim. Bundan da şeref duyuyoruz. Ak gençlik, bakın herkes duysun. Evelallah biz Yüce Allah'ın desteğiyle, milletimizin desteğiyle Allah'tan başka kimsenin önünde eğilmeyiz Allah'ın izniyle. Hiç kimse bize eğemez. Hiç kimsenin gücü yetmez. Arkamızda milletimizin desteği olduğu müddetçe durmak yok. Yola devam diyoruz Allah'ın izniyle. Bakın ülkemiz önemli bir dönemden geçiyor. Türkiye ne zaman başını kaldırsa, ne zaman dünyanın ekonomik olarak, siyasi olarak güçlü bir ülkesi olsa, birileri mutlaka tekerine çomak sokmaya çalışırlar.
Hatırlayın, 1960'ta demokrasinin bir yüz karası olarak, bir ayıbı olarak bu ülkeyi çok önemli hizmetler vermiş olan merhum Adnan Menderes ve onun bakanlarını astılar. 1980'de bu ülkeyi yeniden seferberliğe çıkartan, Allah rahmet eylesin, rahmetli Özal'ı zehirlediler. Ve şimdi de son 11 yıldır Türkiye'nin kaderini değiştiren, ekonomik kaderini değiştiren, IMF'nin önünde diz çöktürmeyen faiz çetesine, faiz lobisine hadi oradan diyen ve Türkiye'yi dünyanın her yerinde temsil eden, Orta Doğu'da, Balkanlarda, dünyanın her yerinde dik, alnı açık bir başbakanı Tayyip Erdoğan'ı yemek istediler. Yedirtmeyeceğiz Allah'ın izniyle. Bu millet bu konuda kararını vermiş. Sizin bu kardeşinizin ne suçu vardı biliyor musunuz? Çıkmış ortaya. CHP Genel Başkanı elde tutturmuşlar 2-3 tane not. Her gün sabah gazete haberlerini okuyup güya miting yapıyor. Yazıklar olsun sana. Sen ortaya hangi projeyi koydun? Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu partiye ne kazandırdın? Hangi eseri koydun? Ancak bugüne kadar yaptığı şey bizim yapmış olduğumuz eserleri çekiştirmek. Evet, bu iş hakikaten böyledir. Zenginin varlığı züğürdün çenesini yorar dermiş. AK Parti'nin gönül zenginliği, AK Parti'nin eser zenginliği işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin çenesini yoruyor. Başka bir şey yapmıyor. Bakın size çok net ifade edeyim. Değerli kardeşlerim, biz yolsuzluk, yoksulluk ve yokluklarla mücadele edeceğiz dedik. Yasaklarla mücadele edeceğiz dedik. Hiç kimse, hiçbir vatan evladı, dini, Allah'a kitabı, vicdanı olan hiçbir kimse AK Parti'ye yolsuzluk yaftasını yapıştıramaz, eli yapışır. AK Parti eğer yolsuzluk olsaydı 79 yılda yapılan 6.000 kilometre bölünmüş yola nasıl getirir 17.000 kilometre ilave yapardı? AK Parti döneminde yolsuzluk olsaydı nasıl Yenişehir'de yıllardır yapılamayan Toros Üniversitesi bitirilirdi? AK Parti'de yolsuzluk olsaydı, AK Parti döneminde yolsuzluk olsaydı Akdeniz oyunları 16 ayda 800 milyon lira para harcanır mıydı? Eğer yolsuzluk olsaydı hastaneler, böylesine kıymetli tesisler, eğitim öğretimde yapmış olduğumuz şeyler yapılabilir miydi? Şimdi buradan söylüyorum. Yolsuzluk, hırsızlık arayanlar dönsün aynaya baksınlar, kendilerini görecekler.
Kılavuzu karga olanın gagası bilmem neden çıkmaz demişler. Evelallah bizim alnımız açık. Başımız dik. Milletimizin içinde sonuna kadar mücadele devam edeceğiz. Hiç kimse bizi yıldıramaz bu mücadelede. Sizin bu kardeşinize başbakanımıza yakın olduğu için, başbakanımızın emrinde olmaktan şeref duyduğu için, Türkiye ekonomisini bugünlere getirdiği için tuzak kurdular. Evelallah onların attığı pislik bize bulaşmaz. Biz abdestimizden de eminiz, namazımızdan da eminiz Allah'ın izniyle. Oturup kendilerine baksınlar. Yapmış oldukları adaylara baksınlar. Tespit etmiş oldukları yolsuzlukları tespit edilmiş olan insanlara tek tek baksınlar. Yolsuz arıyorlarsa döndüğün Cumhuriyet Halk Partisi kendi partisinin arasın yolsuzlukları. Değerli kardeşlerim, bakın bu kardeşinizin suçu 2009 yılında Ekonomi Bakanı olduğum dönemde, ki o zaman Devlet Bakanlığı'ydı, Türkiye'nin ihracatı 102 milyar dolardı. Bu kardeşiniz 2013 sonu itibariyle 102 milyar dolar ihracatı 152 milyar dolara getirdi. Suçsa kabul ediyorum bu suçu. Bu kardeşiniz asla faiz çetesine, faiz lobisine asla prim vermedi. Ülkemizi soymak isteyenlere, milletimizin cebine el uzatanlara fırsat vermedi. Faiz lobisinin daimana bastım, ayağına bastım. Suçum buysa bu suçtan da her türlü şeyi kabul ediyorum. Evelallah ben, ailem, çoluğum çocuğum, çalışanlarım, biz ki yemedik ki karnımız ağırsın. Biz masaya geldiğimizde doymuş geldik. Sizin bu kardeşiniz 7 yıla yakındır milletvekili yapıyor. 3 yıldır da Mersin milletvekili yapıyorum. Bugüne kadar 7 yıldır yapmış olduğu milletvekilinden devletimin bana vermiş olduğu milletvekili maaşının tek kuruşuna elimi sürmedim. Milletvekili maaşımın tamamı her ay 101 yoksul öğrenciye burs olarak dağıtılıyor. Helal hoş olsun inşallah. Önce dürüstlüğü, siyaset yapmayı öğrensinler. Bizden alacakları çok ders var. Ama evelallah biliyoruz ki milletimiz gereken dersi verecek. Geçen gün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı kalkıyor. Kendisini protesto eden bir vatandaşı yumrukluyor. Bakın, öyle bir yumruk Mersin'den yiyeceksiniz ki tam alnınızın ortasına 30 Mart'ta tuş olacaksınız inşallah.
Ve Mersin halkı, değerli kardeşlerim, Allah'ın izniyle önce Gönül kardeşimizi, Gönül kızımızı inşallah Yenişehir'de belediye başkanı yapacak. Gönül sizlerin gönlüne hitap etmeye geldi. Gönül sizlere gönlünü açtı. Daha ne istiyorsunuz? Ümit ediyorum inşallah Mersin, Yenişehir başta olmak üzere artık bir değişim istiyor. Bakın bugün bunları yaparlarken ekonomiyi çökerterek AK Parti'yi de siyaseten çökertmek istediler. Herkes avucunu yalar. Evelallah bakın bugün yapmış olduğumuz, söyleyeceğim şimdi, yapmış olduğumuz bu zulümlere karşı milletimizin evelallah yine en az %50'sinin desteği bizimle beraberdir kardeşlerim. Şimdi size güzel bir müjde vereyim. Ama gevşemek yok. Ama rahatlamak yok. Artık Mersinli bütün 13 ilçesiyle Mersin Büyükşehir'i değiştirmeye karar verdi. 13 yıldır, 15 yıldır hizmet üretemeyen, tekrara düşen, Mersin'e Mersin kimliğini kaybettiren zihniyete, CHP'ye dur diyor Allah'ın izniyle. Ve şimdi Mersinli diyor ki biz AK Parti'yle yola devam edeceğiz. Mersinli diyor ki biz Mustafa Sever'le yola devam edeceğiz. Ve Mersinli diyor ki Mersin Büyükşehir'in evelallah AK Parti 2011'de olduğu gibi bu dönemde biz Mersin Büyükşehir'i AK Parti'ye teslim edeceğiz diyorlar. Ve o zaman hizmeti göreceksiniz. Belediyeciliğin ne olduğunu, hizmetin ne olduğunu, dürüstlüğün ne olduğunu, kent kimliğinin ne olduğunu, siyasetin nasıl yapılacağını evelallah en başta Yenişehir, sonra tüm Mersin, tüm Türkiye görecek. Belediyecilik evelallah bizim işimiz. Türkiye'de belediyecilikte çığır açmış olan öyle bir başbakanımız var ki attığı imzalar bugün hala Türkiye'yi ak belediyecilikte başarıdan başarıya götürüyor. Soruyorum size, Mersin'in günahı ne? Soruyorum size, Yenişehir'in kabahatine. Soruyorum o balkonlarda dinleyen kardeşlerimize. Yenişehirlerin eziyeti niye? Evet, şimdi artık Yenişehir karar verdi. Bakın bir kere deneyin. Verin AK Parti'ye oy. Gönül Dilmenli'yi Yenişehir Belediye Başkanı yapın. Yenişehir'in nasıl bir Yenişehir olduğunu hep birlikte göreceksiniz.
Bakın bu zihniyetin Yenişehir'i yeni yapmaya niyeti yok. Bu zihniyet Yenişehir'i Eskişehir yapmaya çalışıyor. Evelallah AK Parti ve AK kadrolar belediyecilik anlayışımızda, yıllardır büyük tecrübemizle, Türkiye'nin her yerine yapmış olduğumuz bu çalışmalarla inşallah Mersin'imizde bize gereken desteği verecek. Şunu çok net ifade etmek istiyorum ki, evet, ilk başladığımız zaman anketlerde 3. partiydik 1,5 ay önce. Ama bugün gelmiş olduğumuz noktayı söylüyorum. Son yapılan anketlerde Mersin Büyükşehir'de Allah'a şükürler olsun açık ara önde gidiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun hepimize. Ama sizlere buradan söylüyorum. Gevşemek yok. Rahatlamak yok. Rehavet yok. 30 Mart akşamına kadar, 30 Mart akşamı sandıklar açıldıktan sonra oylar bir bir sayılıncaya kadar verdiğimiz oylar bizim namusumuz, şerefimiz anlayışıyla, AK Parti'ye vereceğimiz destek bizim namusumuz, şerefimiz anlayışıyla ve bize yapılanlara en büyük cevabı 30 Mart'ta vereceğimiz anlayışıyla durmak yok, yola devam diyoruz inşallah. Şimdi bakın arkadaşlar, hırsızlık nedir? Bir şeyi çalmaktır değil mi? Ne çalarsan çal. Akdeniz oyunları Sayın Başbakanımızın şahsi kefaletiyle, şahsi imzasıyla Mersin'e ve Mersinlere hediye edilmişti biliyorsunuz. Başbakanımız istese bunu Mersin'e değil, Akdeniz'in başka bir şehrine de verebilirdi. Ama bilhassa bunu Mersin'e ve Mersinlere, Mersin Mersinlere olan sevgisinden dolayı yaptı. Ve dünyada bir rekor. AK Parti çünkü rekorların partisidir. AK Parti başarıların partisidir. Başarısızlık bizim kitabımızda evvelallah yazmaz. 16 ayda dünyada görülmemiş bir şekilde 800 milyon lira devlet parasını harcayarak başta Yenişehir olmak üzere Akdeniz oyunlarını Mersin'imize hediye etmiştir biliyorsunuz. Şimdi çıkmış kendisine ait olan yolun bile 5'te birini yapmamış olan, kendisinin yapması gereken Büyükşehir Belediye kapsamına giren yolların 5'te birini yapmayı bile Mersinlere reva görmeyen Büyükşehir Belediye Başkanı diyor ki biz 7 yıl çalıştık, Akdeniz olimpiyatlarını aldık. Kim yutar bunu? Yutar mısınız? Soruyorum size bunları. Buna Allah şahit, Allah. Ne yaparsanız yapın, hiç kimse Allah'ın bildiğini Allah'tan saklayamaz. Evet, bizler yaparız, onlar sahip çıkarlar ama yalancının mumu yatsıya kadar değil, artık ikindi de sönüyor Allah. Bunu herkes bilsin.
Güzel. Şimdi şunu çok net ifade ediyorum. Onlarla biz zaman kaybetmeyeceğiz. Bizim milletimize anlatacağımız çok şey var. Milletimizle paylaşacağımız çok şey var. Şunu size ifade ederek konuşmamı bitireceğim. Ben bundan 3 ay önce artık siyaseti bitireceğimi söylemiştim. Mersin'e hizmet etmekten şeref duyduğumu söylemiştim. 8 yıllık bakanlık yapmanın insan ömründe çok şerefli bir görev olduğunu söylemiştim. Ve bu kardeşiniz bakanlar içinde en fazla iline giden bakan olan kardeşinizdi. Ancak bu son olaylardan sonra şimdi sizlerin huzurunda açıklıyorum. Siyaseti değil bırakmak, ölümüne siyasette, ölümüne Mersin'de olmaya devam edeceğim inşallah. Allah bana kalan ömrümde Allah bana ömrümün kalan kısmında da Mersin'e, Mersinlere hizmet etmeye, Mersin'e, Mersinlere hizmetkar olmayı nasip etsin diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor ve durmak yok, çalışmaya devam diyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
İşte önemli olan durmak yok, yola devam. Durmak yok, hizmete devam diyoruz. Balkonda bizlere el sallayan tüm Yenişehir hemşehrilerimize selam olsun sizlere.
Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ediyoruz.